Evvel zaman içinde uzak diyarlarda güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Annesi vefat edince babası yeniden evlenmiş. Ama yeni annesi ve iki üvey kız kardeşi hiç de iyi kalpli değillermiş. Bu üç kötü kalpli kadın güzel kızı kendi hizmetçileri gibi görmeye başlamışlar. Ona bir sürü ağır iş yüklemişler. Sabah erkenden kalkar, bütün evi temizler, toz alır, yerleri parlatır, kocaman kazanlardaki çamaşırları yıkar, mutfakta durmadan yemek pişirirmiş. O kadar çok kül ve toz içinde çalışırmış ki yüzü ve elleri sürekli kirlenirmiş. Bu yüzden de ona Kül Kedisi adını takmışlar. Kül kedisi ne kadar yorulsa da, ne kadar üzülse de kalbindeki iyiliği hiç kaybetmemiş. Hayvanları çok sever, onlara şefkatle yaklaşırmış. Evin küçük fareleriyle arkadaş olmuş. Onlara gizlice yiyecek verirmiş. Bahçedeki kuşlarla konuşur, çiçeklere su verirmiş. Günlerden bir gün o ülkenin yakışıklı ve iyi kalpli prensi bütün genç kızları davet ettiği görkemli bir balo düzenlemeye karar vermiş. Amaç ülkesinin en zarif ve akıllı kızını bulmak ve onunla evlenmekmiş. Kül kedisinin üvey kız kardeşleri bu daveti duyunca havalara uçmuşlar. Hemen en gösterişli elbiselerini hazırlamaya başlamışlar. Günlerce hangi takıları takacaklarını, saçlarını nasıl yaptıracaklarını konuşmuşlar. Kül kedisi ise onlara yardım etmek zorunda kalmış. Elbiselerini ütülemiş, saçlarını taramış, en güzel ayakkabılarını parlatmış. Balo günü geldiğinde üvey anne ve kız kardeş